Gençler, balon patladı ya. Resmen var ya, şok oldum arkadaşlar. Apple Vision Pro şu anda Amerika'daki YouTuber'lar tarafından test ediliyor. Videolarını yayınlamışlar, unboxing vesaire. O videoları izledikten sonra bir <laughs> hevesim kırıldı. Ben bunu çok almak istiyordum. Çünkü yani kullanmak için değil de hani bir ay kullanırım, satarım, deneyimlemek istiyordum. Hevesim kaçtı arkadaşlar. Niye hevesim kaçtı? Hevesim kaçtı ya videolardan sonra yani gerçek birçok soru işareti vardı. Hepsinin ya birçoğunun da cevabını o videolarda görebiliyorsunuz. <laughs> Apple Vision Pro olmadan en çok videoyu çeken de benim herhalde ama keyif aldığım için sizinle e, sohbet niteliğinde geçsin istiyorum arkadaşlar. Yine yorumları esirgemeyin. Bir önceki video bayağı yorum gelmişti. Olay şu arkadaşlar. Neyi güzel yapmışlar, neyi yapamamışlar ondan bahsedeceğim. Birincisi, bu ürün çok gizemliydi. Yani aslında bence özgüvensizlikten öyleydi. Yani bu adamlar bunu tanıttılar. Tanıtımlarında kimseye denetmediler. Kendileri alıp kafalarına takmadı. Bir sunum yapmadılar. Sadece video izlediler. Ve insanlara denetmişler fakat insanlar bunun hakkında konuşamadı uzun süre ve bununla ilgili bir görüntü de yayınlayamadılar. Biraz diyorsun ki ürün gizliliği için, bir taraftan da bana şahsen özgüvensiz geliyor. Yani niye ürünü gizliyorsun ki? Şimdi yap etkinliği. Etkinliği bugün yap ya da çıkarırsın piyasaya yani, anladın mı? Bir şeylik var yani hani. Çok enteresan. Dün bir reklam yayınladılar. Ben hep aynı örneği veriyorum ya. Bir tane kadın kıyafetleri katlarken tak kullanıyor falan. Abi reklamda yine o görüntü var. Yeni bir reklam da çekmeden video yayınlıyorlar. Eski videoları yayınlıyorlar. Bir acayip geldi bana. Ürünle ilgili çok özensizlik mi var diyeyim, yoksa özgüvensizlikten çok da hani patlatmayalım gibi mi diyelim. Şimdi gelelim ürünle ilgili insanların deneyimlerine ve izlediğim kadarıyla gördüğüm bazı eksikliklere. Birincisi, üzerinde kameralar var. Siz etrafınızı kameralardan görüyorsunuz. Reklam videolarının tamamında Apple Vision Pro'nun kamerasından görünen görüntüler muazzam net. Gerçekten muazzam net ve bu bence deneyimi çok etkileyen bir şey. Fakat gerçekte öyle olması çok mümkün değil. Çünkü o boyutlardaki en iyi kameralar iPhone'larda. Ve ben iPhone'umu düşük ışıkta, hafif karanlık olduğumu çektiğim zaman grenli oluyor. Kötü görünüyor. Çamurlu bir görüntü. Onu da büyük ekranda baktığınız zaman iPhone'unuza akşam çektiğiniz videolar telefonda güzel görünebilir ama bir monitörde izleyin, televizyonda izleyin. Kötü görünüyor. Dolayısıyla onun da aslında kötü çekmesi lazım. Fakat reklamlarda muazzam görünüyor. Her şey çok akıcı, çok net, yani çok güzel. Ama ben iJustine'in yayınladığı videoda bir bakıyorum onun gördüğü görüntüye. <laughs> Rezalet abi. Ve yani kadın aydınlıkta oturuyor. Sadece baktığı duvara güneş vurmuyor yani orası biraz gölgede kalmış. E çok kötü. Ya bayağı kötü yani. Hani daha doğrusu olay ürün, benim olayım ürünle ilgili değil. Ürün yani öyle çekecek tabii. Ne kadar çekebilir ki? Yani ne kadar gelişmiş kamera var ama reklamlarda hiç öyle değil. Anlatılırken öyle değil o iş yani. Çok uçurum var arada yani, anladın mı? Onun dışında işte ellerini gösteriyorlar. Yani elini uzatıyor bilmem ne yapıyor. Eli mesela mükemmel görünüyor dijital bir görüntünün üstünde. E gerçekte öyle değil. Yani iJustine'in videosunda ben yine gördüm ki öyle değil yani. Bayağı kırpamıyor, kesemiyor falan yani. Kötü kötü yani. Hani ellerini doğal bir akış, o Apple smooth kalite o yok yani. Hani herhangi bir yani Meta Quest gibi falan işte yani herhangi bir sanal gerçek gözlüğü gibi neyse. E, o da öyle değil. Şeyler falan karşı. Bir de görüntüler çok çözünürlüğü düşük.
Onun ya o büyük ihtimalle şeyden dolayı kayıt öyle olabilir. Kendisi kaydederken kötü kaydediyor olabilir. Çünkü daha önce öyle bir deneyim başıma geldi benim. Yani yapacak da bir şey bulamıyorlar. İzledim videoları, hani şey yani hani açayım o dinozorlu filmi izleyeyim filan. İşte Mac'in ekranını büyütüp kullanıyorlar. Vay çok güzel büyük filan. Ee, The Verge kanalı galiba o biraz doğrusunu söyledi. Yani çok konforlu değil filan gibi şeyler söyledi. Yani bunaltıcı dedi ee, şeyle ilgili. Yani şimdi Mac'in ekranını ben niye bunun içinde büyüteyim diyordum ya yani. Aslında o hesaba geliyor. Ama aslında her şey güzel bu arada yani. Akıcı falan da çalışıyor. Koyuyor bir odaya mesela televizyon görüntüsünü, gidiyor geri geliyor, orada duruyor hala falan. Yani onları güzel yapmışlar. Bir obje şey, dijital bir görüntü gerçekten orada durabiliyor. O da güzel. Ama mesela şeyler falan amatör yani, nasıl desem. Mesela bir sanal bir D J stüdyosu kuruyor. Soldan plakları alıp çekip kapa koyuyor. O sırada mesela geriden geliyor falan şeyler. Yani o hani olmamış ürün. Aslında şu an piyasadaki bütün ürünler gibi arkadaşlar. Apple Vision Pro'nun farkı şey oldu. Sanıyorum görüntü kalitesi yüksek. Yani şu an onu deneyimlemediğim için dijital görüntüler. Yani aslında şu ana kadarki The Verge'deki herif de öyle söyledi. Yani şu ana kadarki en iyisi. Ama mükemmel mi? Değil. Yani bu bu kadar yani. Olay reklamlarda görüntülendiği gibi değil. En azından ben onu gözlemlemiş oldum. Biraz üzüldüm. Bir balon olayı var yani. Bir de şöyle bir görüş var. Ya bu bir gelişecek bir teknoloji. Katılıyorum. Bugün böyle olur. beş yıl sonra daha iyi olur. Doğru. beş yıl önceki iPhone iyi mi? İyiydi abi. Yani o zamanın en iyisiydi yani. Hani öyle bir gerçek var. Bugün baktığınız zaman şöyle bir durum var bu ürünle ilgili. Apple her zaman teknoloji oturduğunda piyasaya çıkarır. Yazılım da olsa, işte yeni bir teknoloji de olsa böyle bir geriden gelir. Aslında şimdi de öyle oldu. Fakat bekleneni vermedi. Yani birincisi çok büyük ve darlayıcı söylüyorlar. Ağır bir şey. Bütün beklenti de yani benim beklentim en azından bu yöndeydi. Yani önce şunu bir hani halledin, bu küçük olsun falan, görüntünün çözünürlüğü falan esas ilerleyecek olan. Onlar ilerler okey, onlar kötü olsun. Yani bir küçük ufak falan zaten bunu çok anlat. Ee, orada bir şey sunmuyor yani size bir şey sunmuyor. Kocaman bir bataryası var falan. Orada bir şey sunmuyor. Görüntü kalitesi olarak evet iyi yani en iyisi ama yine bundan dolayı darlıyor. Yapacak çok bir şey yok. Yani ne bileyim PlayStation'a bağlayamıyorsan, Xbox'a, P C Games'te o yani büyük ekran deneyimini onda yaşayamıyorsan yine çok anlamlı. Ben diyordum ki bu çok fazla iade alır ve rafa kaldırılır. Tam anlamıyla öyle bir ürün gibi görünüyor. Ee, iJustine izlerseniz çok heyecanlı. Diğer kanalları da bir izleyin <laughs> bence. Ee, oo, burada duvarda pointer var diyor. Lazer de biliyorum duvara. Yani o kafada. Bakalım ne olacak arkadaşlar ama benim hevesim kırıldı. Ben ciddi ciddi almayı düşünüyordum ama şu an yani olmasa da olur şeklindeyim. Yine bulursa denk gelirse bir yerde denerim. Ama e, reklamlar ve gerçekler farklıymış. Onu görmüş olduk. Siz şu anda bu deneyimleri izledikten sonra ne düşünüyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Ürünle ilgili. Daha doğrusu ben Apple'ın yaklaşımı ile ilgili olan kısımdayım. Ya ürün zaten belli yani. Kafadan belli. En iyisi ama yine onlar gibi aslında baktığın zaman. Neyse yazarsınız görüşte. Bir de gelişecek diyoruz ya işte. Yani e, gelişince çıkarın abi şunu ya artık. Hayallerimizle oynamayın yani. Hani ben biraz o kafadayım arkadaşlar. O yüzden sizin yorumlarınızı yine bekliyorum. Alta yazarsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Böyle arada bir video atarım ben kafam esince. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
And go.